Evet, yılın en kritik üç haftasından birindeyiz. Neydi diğer iki hafta? Biri Amerikan seçimleri, diğeri de Amerika'daki Fed'in ilk faiz indirimi haftası. Bunlar da kritik haftalardandı. Bu haftada kritik hafta. Peki neden? Çünkü Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da para piyasaları kurulu, para piyasası kurulu toplanacak ve bir faiz kararı verecekler. Piyasadaki konsensus yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi, yani faizin yüzde kırk sekiz buçuğa gelmesi yönünde. İşte iki yüz elli baz puan fazla olur. Göstermelik, yani göstermelik derken yani işte böyle nasıl diyelim, e, piyasaları biraz rahatlatmak ve mesaj vermek anlamında. Yani aslında baktığınız zaman reel bir etkisi olmayan ama bakış açısı ve bir e, perspektife, yani bir dönem değişimiyle alakalı, bir değişimle alakalı mesaj vermek üzere yapılacak bir faiz indirimi olarak bekleniyor. Bu yüzden de zaten yüz elli baz puan gayet normal. Onun haricinde bugün borsayı olumsuz etkileyen konulardan bir tanesi e, bu temettü gelirleriyle alakalıydı. Temettü tarafına gelir ve kurumlar vergisi tevkifat oranı yüzde ondan yüzde on beşe yükseltildi. E, ve bu da tabii ki özellikle temettü yatırımcılarının vesaire hoşuna gitmeyen bir konu oldu. O da tabii ki e, borsada birazcık satışa sebep olmuştur ama ben çok böyle etkileyeceğini zannetmiyorum bunun. Öte yandan bu vergi işi nereye kadar gidecek bilmiyorum yani. İnanılmaz yüksek vergiler var. Hayırlısı olsun bakalım. Asgari ücretin dördüncü toplantısının ardından da salı ve çarşamba günü belli olması bekleniyor. Türk İş'in beklentisi yüzde yetmiş dörtlük bir artış. O kadar bir artış olmaz ama yani öyle bir noktadan açtılar ki olayı yüzde elli bile olsa fazla gibi görünüyor. Çünkü yüzde yirmi yirmi beşler konuşuluyordu. İşte hedef enflasyona göre yapılacak işte e, belirlenen ücretler vesaire diyorlardı. Ama bu gelirse eğer ve işte bu Suriye'de P Y D'ye de bir baskı vesaire olmaya başlarsa, yani bizim tarafımızdan e, anayasa değişikliğiyle alakalı, referandumla alakalı sandık önümüze konur gibi geliyor bana. Ha, peki borsayı nasıl etkiler? Eğer sandık gelecekse borsa yükselir, onu ben size söyleyeyim. Yani düşen bir borsayla seçime gidilmez. Yükselen bir borsanın anlamı da şudur zaten, yani para bolluğudur, para dağıtılmasıdır. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Zaten bu hafta baktığımız zaman çok sakin geçecek muhtemelen. Çünkü Salı günü ve çarşamba günü Amerika ile beraber İngiltere, Almanya ve Birleşik Krallık Noel Bayramı'nda. Perşembe günü Amerika'da tatil yok ama İngiltere, Almanya ve Birleşik e, pardon e, niye burada iki tane Birleşik Krallık yazıyor? Almanya ve Birleşik Krallık'ta yine tatil var. Perşembe günü de bizim faiz kararımız geliyor zaten. Bir borsada işlem gören tipe dönüşüm e, başvurusu var, onu söyleyelim. Göknur Gıda ile alakalı. Blue Sky Company otuz bir milyon adet burada bir başvuruda bulunmuş. Bunun bilgisini verelim. Belki Göknur Gıda yatırımcısı vardır gerçi. Ne, niçin yatırım yapacaksınız orasını da bilmiyorum. Smart Güneş Teknolojileri benim de yatırımcısı olduğum bir şirket biliyorsunuz. Israrla tuttuğum ve gitgide fiyatının düşmesini istedim ki düşüyordu. Bakacağız ona da şimdi.
Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ açıklamalarda bulunmuş. Halil Bey diyor ki hücre tesisi yatırımı iki yılda tamamlandı. Temmuz ayında seri üretime başladık. Bilançolara pozitif yansımaya başlayacak. yüz yirmi sekiz megawattlık projede sona yaklaştık. Bunlar yüzer milyar dolarlık, yüzer milyon dolarlık, inşallah milyar dolarlık yatırımları da gelir. yüzer milyon dolarlık yatırımlar diyor. Güneş tarafında Ocak ayında sekiz yüz megawattlık YEKA ihalesi olacak. Önemli olan noktası şurası, bak altını çizelim. Yerli hücre kullanım şartı söz konusu. Yerli hücreyi üretiyorlar şimdi. Bizim fabrikamız oraya uygun üretimi gerçekleştirebiliyor. Wafer yatırımımız da bitmek, e, bitme aşamasına geldi. Bakanlığın istediği yeterliliği tutturabiliyoruz. Yani burada da e, Smart Güneş bir adım daha öne çıkıyor. Diğer rakipleriyle rakiplerine nazaran diyelim. Bulgaristan, Arnavutluk ve Romanya'da yatırımlarımız proje geliştirme alanında. Avrupa Birliği'nin üretim koşulları nedeniyle Bulgaristan'da bir arsa aldık. Yatırımda öncelikli, öncelikli teşvikimiz var. otuz dört milyon euro karşılıksız hibe onayını bu yatırım için aldık. Avrupa Birliği'nin attığı adımlara göre ilerliyoruz diyor ve sadece Türkiye'de değil Balkanlarda da etkisini gösteriyor. Peki Smart Güneş'in bu olumlu haber ve gelişmeleri hisse senedine nasıl yansıdı? Smart Güneş düşenini yine kıramadı. Bakın yukarıdan gelen bir düşen hattı var. Bu bir düşüş trendi. Yine kıramadı çok şükür. Ve muhtemelen otuz üç lira seviyesine doğru geri çekilmek için ilk adımını atmış oldu bugün. Şöyle bir geri alalım. Yanlışlıkla kaydırdık şeyi. Bakın gördüğünüz gibi bu trende doğru geldi ve tekrardan aşağıya kırdı. Bugün üçüncü kapanışı ve sert bir düşüş yine gerçekleştirdi Smart Güneş. otuz üçlere gelir inşallah, yirmi beşlere falan da gelir. Bir daha bu fiyatlardan bulamayacağım için iyice diplere gelmesini ve bu fiyatlardan biriktirebildiğim kadar biriktirmek istiyorum. Onun haricinde Bitcoin tarafı da zaten düşüşünü sürdürüyor. Her ne kadar işte ben e, olumlu konuştuğunuz zaman hay ağzın bal yesin diyorlardı kripto tarafında. Takip ediyor olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Olumlu konuştuğun zaman hay ağzın bal yesin senin, hay senden Allah razı olsun. E, olumsuz konuştuğunda da aslında olumlu olumsuz diye bir şey yok. Gerçekçilik diye bir şey var. E, yemediğimiz şey kalmadı, hakaret kalmadı. İşte bu kim ki ne konuşuyorsa şöyle böyle, ama gördüğümüz üzere kripto paralarda düşüyor. Ama ne oldu? İşte tekniğe bakarak, trende bakarak burada kademe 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 önce zaten az bir olan altcoin'i satıp daha sonra Bitcoin ve Ethereum'u da azaltarak ben orada zaten karımı realize ettim. Yani burada Borsa İstanbul tarafındaki hisse senetlerinin düşmesi, düşük kalması benim açıkçası işime gelir. Eğer Borsa İstanbul'daki düşüşler sizi çok huzursuz ediyorsa, rahatsız ediyorsa bu kısa vadeli hareketler, yani şu anki son birkaç haftadan bahsediyorum. Burada biraz kendinizi sorgulamanız da gerek var. Ben katıl üyelerimde de bunu fark ettim. Özellikle bununla alakalı bir canlı yayın yaptık. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir canlı yayın. Birçok insan borsada yatırım yaparken kendi başına <laughs> ne, nasıl bir strateji izlediklerini de bile bilmiyorlar. Yani rastgele, rastgele Allah ne verdiyse yatırımlar yapıyorlar. İşte sen değer yatırımcısı mısın, büyüme yatırımcısı mısın, temettü yatırımcısı mısın? Hangi vadede yatırım yapıyorsun, işte beklentilerini, bunların hiçbirini bilmeden rastgele E, yatırımlar yapılıyor. Bu da tabii ki olumlu sonuçlanmıyor. Şimdi Borsa İstanbul'da negatif bir pozisyon var. Çünkü neden? dokuz bin yedi yüzün altına kırılması iyi olmaz diyordum. Evet, dokuz bin yedi yüzün altına kırıldı, iyi değil. Ama bununla beraber ilginç bir gelişme var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bugün İş Bankası'nın kontratlarının, yani bu endeks vadeli kontratlarının otuz altı bin tanesi kapatıldı. Negatif taraftaki, yani düşer kontratlarının. Bank of'un da on dört bin tanesi kapandı. Ve böylece toplam kontratlara baktığımızda işin e, kontratları, bir toplam geriye alalım bunu. Tamam, güncelle dedik. Heh. İşin kontratları yüz elli üç bine, Bank of'un kontratları yüz bine düştü. Şimdi piyasa düştüğünde düşer yönlü kontratların kapatılması bana ya bu piyasa yükselecek de bunlar son düşüşler, bu son düşüşlerde biz bu kontratları aradan çıkartalım gibi bir algı olabileceği ihtimali üzerinde duruyorum. Çünkü otuz bin kontrat gayet büyük bir kontrat. Belli ki burada bir tane balina artık yükselişin gelebileceği ihtimali üzerine durarak burada kontrat kapatmayı tercih etmiş gibi görünüyor. Onun haricinde ısı haritasına baktığımızda bu arada borsada bir sonraki destek dokuz bin beş yüz yetmiş altı. Bu desteğin de kırılmasıyla beraber dokuz bin üç yüz kırk dört gelir. Ki oraya kadar iner mi Allah bilir ama inebilir de tabii, belli olmaz. Bu işler piyasa böyle biliyorsunuz. Genel olarak baktığım zaman kırmızıların hakim olduğunu görüyoruz. Aselsan'ın biraz sıyrıldığını görüyoruz. Oyak Çimento'nun sıyrıldığını, Medikal Park'ın, Şişe'nin, Tofaş'ın, Türk, e, Türkiye Sigorta'nın e, burada e, Rönesans Gayrimenkul'ün de burada pozitif olarak ayrıştığını ama diğerlerinin genel olarak eksi ve ağırlıklı eksi olduğunu da görebiliyoruz. Baktığım zaman Akbank'ı görüyorum, Ford'u görüyorum, İş Bankası'nı görüyorum, Sabancı Holding'i, Arçelik'i görüyorum. Negatif olarak karşımıza çıkanlar arasında. Yeni iş ilişkilerine baktığım zaman bayağı var. Türk İlaç ve Serum Sanayi çok ciddi bir şey değil. altmış dokuz milyon T L, yüzde iki virgül elli yedi. Nedir bu yüzde dediğim? Bir önceki senesini şirketin iki bin yirmi üç cirosuna oranlıyoruz ki hani ne kadar büyük bir anlaşma bunu anlayabilelim. Şimdi Koç Holding'in yaptığı bir anlaşmayla Göknur Gıda'nın yaptığı bir anlaşma aynı değil. Koç Holding için mesela bir milyar T L ufak bir parayken Göknur Gıda için belki elli milyon T L yüksek para. O yüzden her zaman şirketlerin yeni iş anlaşmaları bir önceki yılın cirosuyla oranlanır ki o iş anlaşmasının ne kadar büyük olup olmadığı anlaşılsın diye. O yüzden yüzdesel olarak söylediklerimi öyle anlayın. Papilon Savunma otuz dört nokta dört milyon T L, yüzde otuz yedi bak mesela otuz dört milyon T L bunun yüzde otuz yedisi iken Türk İlaç ve Serum Sanayi'nin altmış dokuz milyon T L'si sadece iki virgül altmış yedi. Manas'ın yüz yirmi dört milyon T L'lik yüzde otuz üç yine fena değil. Genilaç'ın yüz yetmiş yedi milyon T L yüzde bir virgül altmış, bakın gördüğünüz gibi küçük. Onun haricinde C V Enerji'nin dört nokta iki milyon dolar yüzde bir bile değil. Borlease'in, Borlease Otomotiv'in üç yüz yirmi yedi milyon T L yüzde yedi virgül elli ve Altınay Savunma'nın dokuz yüz elli bin dolar, o da yüzde ikisini tekabül eden bir yeni iş ilişkileri var. Bunun haricinde şirketlerle alakalı birkaç tane de Önemli gelişme ve haber var ama oraya geçmeden önce videoyu bu kısma kadar izlediyseniz şu aşağıdan hemen bir beğeni tuşuna basıp bir de yorum bırakın. Nokta, selam, merhaba, el işareti, emoji vesaire vesaire yorumlarınızı okuyorum. Elbette saldırgan yorumlar hariç diyorum ve haberlere geçiyorum. Borlease Otomotiv yüzde yüz bağlı ortaklığı artı seyahat acentesinin mevcut on iki milyon T L'lik ödenmiş sermayesini bir milyar T L'ye çıkartmaya karar verdi. Yani önemli bir iş kolu haline getiriyor bu şirketi. Seyahat acentesi tarafında Borlease Otomotiv. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. Bu şekilde bir artış olduğu için burayı almak istedim. Bursa Çimento'nun modernizasyon yatırımları vardı. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde devreye alınmasını planladıklarını söylüyorlar. Ekos Teknoloji mevcutta kiralık olarak kullanılan tesisteki, Balıkesir'deki tesisteki üretim faaliyetlerinin şirketin maliki olduğu Hendek fabrikası bünyesine taşıma işlemlerini tamamlamışlar. Gürsel Turizm Ürdün'ün Umman galiba, Amman diye yazmış ama şehrindeki toplu taşıma projesinde, toplu taşıma projesinde mevcut filoya dahil edilen on altı adet otobüs ile araç sayısı üç yüz otuz beşe yükselmiş. Yeni otobüsler açılan metrobüs hattında hizmet verecek. Genişleyen filo projede ciro hedefine ilave otuz milyon dolar artış sağlayacak diye bir gelişmeleri var. Kontrolmatik birçok bağlı ortaklığı var. Birçok işte iş kolu var. Bağlı ortaklık Progressiva e, Enerji'nin yatırımları tarafından Tekirdağ'da hayata geçirilmesi planlanan Çorlu R E S ve enerji depolama tesisi projeleri için ÇED olumlu kararı gelmiş. Proje iki yüz elli megawatt rüzgar ki bu gayet büyük bir e, oran, büyük bir miktar ve bin megawatt saatte enerji depolama. Bu arada saat umarım bunlardan çok anlamıyorum biliyorsunuz. Enerji depolama kapasitesine sahip olacak diyorlar. Kardemir iki bin yirmi beşe dair tahminlerini yayınladı. Program kapsamında açıkladığı program kapsamında iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüz doksan dört bin ton kütük, yüz elli altı bin ton inşaat demiri, yüz otuz dört bin ton kangal çubuk ve yüz bir bin ton profil satışı yapmayı hedeflediklerini belirtmişler. Gelecek Varlık Yönetimi Fiba Banka'dan e, toplam dört yüz otuz milyon T L ana para büyüklüğünde bir KOBİ ticari portföyün ihalesini en yüksek teklif vererek almış, tahsili gecikmiş alacak olarak. Smart Güneş'i zaten sizlere anlattık. Bir de Tatlıpınar Enerji'nin T İ H aleyhine açılan dava kapsamında ilk derece mahkemesi tarafından davanın şirket lehine kısmen kabulüne ve faturanın yüz elli iki nokta dokuz milyon T L'lik kısmının dava tarihinden itibaren işleyecek avans oranında temerrüt faiziyle birlikte şirkete ödenmesine karar verildi. Bu da son gelişmeydi. Bir de kapanışa gidelim. Evet, kapanışa geldik. Güzel, sade bir e, bülten oldu. Yarın kripto gelişmeleriyle karşınızda olacağım. Şu anda sol tarafta ekranımda baktığım kadarıyla Bitcoin'de düşüş var. Bu videoyu izleyenlere de önden spoiler vermiş olayım. Bitcoin'de düşüş hedefim seksen iki bin ila seksen beş bin dolar arasında olacağını tahmin ediyorum. Çünkü düşüş trendi olduğu gibi devam ediyor. Hele doksan binin altına gelirse kesinlikle seksen beş bini görecektir diye tahmin ediyorum. Böyle bir kısa bilgi vermiş olayım. Spoiler verdim sizlere. Yarınki videoyu da gelmeyi, e, yarınki videoya da gelmeyi unutmayın. Onun haricinde videonun ortasında hatırlattım. Beğeni, yorum, e, katılı, abonelik, e, bildirimleri açma ve benzeri şeyleri unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.